Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Ardıç Yayınları Aile Üyeleri Metni Cevapları sayfa elli dört, elli beş ve elli altıyı işleyeceğiz. Aile üyeleri metni etkinlik soruları ve cevapları elli dört sayfa cevabı. Aile sözcüğünü ne anlıyorsunuz? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Aile sözcüğünden birlik, beraberlik, mutluluk ve sevgi gibi anlamlar çıkartıyorum. elli beş sayfa cevabı. Siz de kendi aile üyelerinizi tanıtınız. Ailemde annem, babam ve kardeşim vardır. elli altı sayfa cevabı. Aşağıdaki albümde aile üyelerinin fotoğraflarını yapıştırınız. Bu etkinliği sizin yapmanız gerekmektedir. Ailenizde aile büyüklerinizin resimlerini isteyerek etkinliği tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfta kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretimle geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.